Merhaba. Dalgaların şekillendirici etkisi kıyının yer şekillerine bağlıdır. Marmara gibi arazinin düz ya da Ege'de olduğu gibi arazide dağların kıyıya dik uzandığı yerlerde dalgalar çok şiddetli değildir ve taşıdıkları kum ve çakıl boyutundaki malzemeleri kıyıya yığarak daha çok biriktirme şekilleri meydana getirirler. Tombolo gibi, kıyı oku ya da kıyı kordonu gibi, kıyı seddi gibi. Ya da şu anda ben İstanbul'da Haliç kıyısındayım. Tabii arazi yapısı düz ve dalga şiddeti az. Dalgaların taşıdığı kum ve çakıl boyutundaki malzemeler bakın kıyıda birikerek kumsal adı verilen biriktirme şeklini meydana getirmişler. Tabii bu tip yerlerde şelf alanı geniş, deniz derinliği ise azdır. Bütün bunlar bir araya geldiğinde, yani arazinin düz, deniz derinliğinin az, yani şelf alanının geniş olmasıyla bu biriktirme durumu ön plana çıkar ve demin ifade etmiş olduğum biriktirme şekilleri oluşurlar. Arkadaşlar, şimdi karşımda ağaç dalları üzerine yerleştirmiş olduğum ambalaj atıklarından oluşan bir kutu var. Şimdi değerli arkadaşlarım, Karadeniz ve Akdeniz kıyılarımız gibi, yani dağların kıyıya paralel uzandığı, şelf alanı dar, deniz derinliği fazla olan yerlerde. Tabii ki dalgalar çok şiddetlidir ve kıyıya gelip çok hızlı bir şekilde çarpıp kıyıda diklikler oluştururlar. Bu dikliklere falez ya da yalıyar adı verilir. İşte Karadeniz ve Akdeniz kıyılarımız falezli, yani yalıyarlı kıyılar olarak değerlendirilebilirler. Değerli arkadaşlarım, şimdi bakınız, Karadeniz ve Akdeniz kıyılarındayız. Şimdi şu yatay çizgi deniz seviyesine karşılık geliyor.
Ve deniz kıyıdan itibaren, şurası kıyı, deniz kıyıdan itibaren hızlı bir şekilde derinleşiyor. İşte bu tip yerlere biz şelf alanı dar olan yerler diyoruz. İşte böyle yerlerde dalgalar kırılmadan, hiçbir engele takılmadan gelip kıyıya hızlı bir şekilde çarpar ve kıyıda diklikler oluştururlar. İşte bu dikliklere falez ya da yalıyar adını vermekteyiz. Demin de söylediğim gibi kuzey ve güney kıyılarımız, yani Karadeniz ve Akdeniz kıyılarımız bu özellikte olan sahalardır. Teşekkür ediyor. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.